Akciğer kanseri, meme kanseri, beyin tümörü, diyabet ve hatta anevrizma. Bu çok ciddi hastalıklar sadece göz muayenesiyle anlaşılabiliyor. Göz damarları ve sinirlerin durumu gözlemlenerek. Bu nedenle uzmanlar uyarıyor efendim. Yılda bir kez detaylı göz muayenesinden geçmekte fayda var.
Göz muayenesi hayat kurtarıyor. Göz sinirlerinin ve damarlarının görüntüsü kanser ve kalp gibi önemli hastalıkları haber veriyor.
Ama doktora izin vermek lazım. Ayrıntılı muayene. Pek çok hasta yakalarız biz. Henüz şeker hastası olduğunu bilmez. Başlangıç şeker var ama hastanın haberi yok bundan. E, hastayı uyarır.
Birçok tansiyon ve kalp hastası gözden teşhis ediliyor.
Bazı hastalar vardır on sekiz on dokuz tansiyonla dolaşır ve herhangi bir şikayeti yoktur hastanın. Ee, biz göz dibine baktığımızda tansiyonu olduğunu ya da kontrolsüz tansiyonu olduğunu, yakında beyinle ya da kalple ilgili problemler yaşayabileceğini damarlarındaki anormallikten anlarız.
Göz muayenesinde akciğer, meme, karaciğer kanseri de teşhis edilebiliyor.
Eğer göze sıçramışsa ve hastanın henüz çok belirgin bir bulgusu yoksa biz göz arkasına baktığımızda eğer bir sıçrama varsa buna ait işaretleri görür ve hastayı belki de daha erken, hasta henüz şikayet etmeden uyarabilirsiniz.
Meme kanseri de gözde belirti yapabiliyor mu?
Bazı özel lezyon dediğimiz lekelerle göz arkasında belirtilerini verebilir. Ama göze baktığınızda daha çabuk, daha kolay bunları algılayabiliyorsunuz.
İşte gözde kanserin rengi.
Retinamız, bizim göz sinir tabakası pembemsi turuncu renktedir. Ee, onun üzerinde farklı renkte sıçramış gibi lekeler görürüz. Ve yine bu lekeler metastaz, yani kanserin bir başka dokuya sıçrama belirtisidir. Bu farklı kanserler için farklı belirtiler verir.
Beyin tümörleri, hatta hiçbir belirti vermeyen anevrizma bile gözden teşhis edilebiliyor.
Şimdi beyinde oluşacak tümör, anevrizma gibi kafa içerisindeki basıncı artıracak hastalıklarda görme siniri şişmeye başlar. Sizin böyle bir probleminiz olabilir. Lütfen hemen bir e, beyin cerrahı ya da bir nörolog sizi görsün der ve hasta yönlendiririz. Bize çocuğun bir gözünün e, kenarları daha kötü gördüğünü, daha az gördüğünü, yani görme alanında bir daralma olduğunu fark ettik. Görme sinirinin garip şekilde çok inceldiğini gördük. E, çocuğu beyin cerrahına yönlendirdik ve maalesef beyin tümörü çıktı.
Uzmanlara göre senede bir kez mutlaka detaylı göz muayenesi yaptırmalı.